Merhaba arkadaşlar. Artık klasikleşen transfer dönemi sonundaki yaptığımız transfer değerlendirmelerimizi yine yapacağız. 2023-2024 yaz transferlerini değerlendireceğiz. Çabucak öncelikle kısaca gidenleri bir değerlendirelim istiyorum. Ardından da yeni transferlerimizi puanlayacağız. Ve en çok para kazandığımız futbolcuya direkt geliyoruz bu yaz. Mustafa Muhammed 5.75 milyon euroya Nantes takımına transfer oldu. Zaten daha önce oraya kiralık da gitmişti. Sonuç olarak da Nantes'ın satın alma opsiyonu vardı. Onu da kullandılar. Böylelikle Galatasaray'ın kasasına 5.75 milyon euro girmiş oldu. Bu da Galatasaray'ın elini tabii ki transferlerde de biraz kolaylaştırdı. Mustafa Muhammed'i nasıl hatırlıyoruz? Bence inişli çıkışlı bir performans sergiledi Galatasaray'da kaldığı sürece. Zaten 5 milyon euroya da gelmişti. Hemen hemen aynı paraya da satmış olduk. Kendisine başarılar dileyelim. Bu Mustafa Muhammed belki bu kadroda kalsaydı iyi bir yedek forvet de olabilirdi. Ama yedek kalmak istemediği de aşikar. O yüzden gitmesi bence en hayırlısı oldu onun adına ve Galatasaray'ın adına. Nicolo Zaniolo 5 milyon euroya Aston Villa'ya kiralık olarak transfer oldu. Satın alma opsiyonu 22,5 milyon euroda. Üstelik bonuslarla beraber 40 milyon euro civarında da transfer olabilme ihtimali var Aston Villa'ya ve şu ana kadar da zaten her maçta oynadı. Büyük ihtimal bonuslarla beraber de 30'un üzerinde transfer olacak gelecek yaz. Önemli bir transferdi, 6 ay önce aldığımız bir futbolcu. Transfer olacağını bilerek, yani ama 6 ay sonra ama bir sene sonra gideceğini bilerek alınmış bir futbolcuydu zaten. Kendisi Galatasaray'da belki çok fazla oynamadı ama hepimizin gönlünü kazandı. Özellikle Fenerbahçe derbisindeki attığı gollerle. Ama tabii ki onun yolu bu kadar gençken Premier Lig olmalıydı. Premier Lig gibi bir lig olmalıydı. Orayı tercih etti. Kendisine başarılar diliyorum ve gelecek yaz ondan çok büyük paralar bekliyorum açıkçası. Çok hayırlı bir transfer oldu diye düşünüyorum. Fredrik Midtsjø 30 yaşındaki Norveçli, bu yaptığımız transferlerden sonra asla kadroda kalamayacağı belliydi. O yüzden transfer oldu. Pendikspor'a 3 milyon euroya gitti. Galatasaraylılar onu her zaman Başakşehir ve Molde'ye karşı attığı gollerle hatırlayacak diye düşünüyorum. Kendisine bundan sonraki futbol kariyerinde başarılar diliyoruz. Olimpiu Morutan 3 milyon euroya Ankara Gücü'ne transfer oldu. Potansiyelli futbolcuyu geri alma opsiyonumuz da var. Aynı fiyata 3 milyon euroya. Bence bu sefer daha da iyi bir takıma transfer oldu. Biliyorsunuz geçen sene kiralık olarak 2. ligde oynadı İtalya'da. Gayet de iyi başladı sezona. Ben Morutan'ın önemli bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. O yüzden yarın öbür gün belki yine de Galatasaray'a geri dönebilir. Ama 3 milyon euro da onun için şu an kazandık. İyi bir para diye düşünüyorum. Kendisine Ankara Gücü'nde başarılar diliyorum. Yunus Akgün 500 bin euroya kiralık olarak Leicester City'ye İngiltere 2. Lig'e transfer oldu. Üstelik bir satın alma opsiyonu da var Leicester'ın 9,5 milyon euroya. Yani Leicester isterse sezon sonu onu satın alabilir. Tam da 10 milyon euroya gitmiş olacak. Yunus önemli bir yetenek ama hiçbir zaman istenilenleri sahaya yansıtamadı. En azından bizim ondan beklediklerimizi hiçbir zaman sahaya yansıtamadı. Potansiyelli futbolcu evet ama oyun zekasını bir şekilde sahaya yansıtamayan bir oyuncu. Fiziksel olarak da pek geliştiğini düşünmüyorum. Tutar tutmaz bilmiyorum ama Yine de onun için önemli bir tecrübe olacaktır diye tahmin ediyorum. Mathias Ross, 22 yaşındaki Danimarkalı stoper, kiralık olarak Nijmegen takımına transfer oldu Hollanda'ya. Orada da şimdi oynamaya başladı. Bunun için çok iyi oldu. Çünkü geçen sezon biliyorsunuz hem oynayamadı, oynadığı bir maçta da zaten kupada direkt çok ağır bir sakatlık yaşadı. Onun tecrübeye ihtiyacı var. Oynaması gerekiyor. En doğru yere transfer olduğunu düşünüyorum. İnşallah güçlü bir şekilde geri döner. Berkan Kutlu 250 bin euro kiralık olarak Genova takımına İtalya'ya transfer oldu. Ayrıyeten Genova'nın 5 milyon euroluk satın alma opsiyonu da bulunuyor. Bakalım orada kendini gösterip oraya direkt olarak transfer olabilecek bir sezon sonu. Bizim için tabii önemli bir para olur. 5 milyon euroya transfer olabilirse kendisine orada başarılar diliyorum. Son olarak Leo Dubois ve Emin Bayram'a da değinmek istiyorum. İkisi de bedelsiz olarak kiralık olarak gittiler. Birisi işte Başakşehir'e Leo Dubois, Belçika'ya Westerlo takımına da Emin Bayram gitti. İkisinin de mecburiyetten gittiğini düşünüyorum. Leo Dubois'ın yabancı kontenjanında yer kalmadığı için Galatasaray böyle bir tercihte bulundu. Emin Bayram da bence mantıklı davrandı. Kulüp onu tutmak istedi ama onun gerçekten oynamaya ihtiyacı var. Burada başka bir transfere bağlı olarak gitmek zorunda kaldığını düşünüyorum. Bunu da daha sonra zaten videomuzda anlatacağım. Emin Bayram bizim için önemli bir değer. Bence kalması da gerekiyordu. Başkasının alınmaması gerekiyordu ama oraya birazdan değineceğim. Leo Dubois'a da Emin'e de başarılar diliyorum. İkisi de bizim için bence önemli futbolcular. Bakalım gelecekte neler olacak. Ve gelelim videonun asıl aksiyon dolu bölümüne. Şimdi transferleri değerlendirme zamanı. Geçen sene de yaptığım gibi ödediğimiz fiyata göre başlayacağım değerlendirmeleri. Yani transfer sezonunda sıraya göre geldikleri gibi değil, ödediğimiz bonservislere göre arka arkaya değerlendireceğim futbolcuları. Ve kendime göre de puanlama yapacağım. O yüzden direkt olarak en büyük bonservisi ödediğimiz Mauro Icardi'ye geçiyoruz. 10 milyon euro. 10 milyon euroyu ödedik. Bence 20 milyon da ödeseydik olurdu. Gayet de ucuz bir fiyata geldiğini düşünüyorum. 30 yaşındaki futbolcu geçen sezon muhteşem bir performans sergiledi Galatasaray'da. Ve aynı şekilde sezona da girdi. Sadece tek sıkıntısı belki şu an biraz kilolu olması ama geçen sezonda kilolu başladı. Sonra neler neler yaptı. Bu konuda da çok da fazla endişeli değilim açıkçası. Muhteşem bir futbolcu. Galatasaray'ı seviyor. Galatasaray onu seviyor. 10 milyon euro da bana göre hani neredeyse hiçbir şey. Yani 10 üzerinde 10 demek bile abes, 10 üzerinde 100 de desen olur. Muhteşem bir futbolcu. Sahada da muhteşem bir karakter. Galatasaray yönetiminin en büyük başarısı Mauro Icardi'yi transfer etmektir diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani çok da lafı uzatmadan Mauro Icardi 10 üzerinde 10'dur. Ve Davinson Sanchez'e geçiyoruz. 9,5 milyon euro ödedik Tottenham'e Davinson Sanchez için stoper. Belki de bu sezon en enteresan transferlerimizden bir tanesi. Yani yabancı stoper aldığımıza şaşırdım. Çünkü Nelson gitmedi. 9,5 milyon euro ödedik. Yanlış hatırlamıyorsam tarihimizin en pahalı stoperi. Bakacağız. Yani önemli bir transfer tabii ki. Davinson Sanchez kendi milli takımında da oynuyor. Kolombiya milli takımın as oyuncusu. Tottenham'in rotasyon oyuncusu olmuştu son iki sezon.
Bakalım, yani bence çok değerli bir oyuncu. 10 üzerinde 8 diyorum. Uzun vadede birinci stoperimiz mi olacak? Rotasyon oyuncumuz mu olacak? Riskli bir transfer olduğunu da düşünüyorum aynı zamanda. Biz 9,5 milyon euro bir futbolcuya ödediysek o zaman rotasyon futbolcusu olması abes olur, saçma olur. Ben böyle bir şey beklemiyorum. Zaman içerisinde ilk 11 oyuncusu olacağını tahmin ediyorum. Ama aynı zamanda yabancı kuralı varken, Nelson varken nasıl değerlendirmeyi düşünüyor hoca, bunu çok merak ediyorum. Ama futbolcunun kalitesinden hiçbir şüphem yok. Dediğim gibi 10 üzerinde 8 gayet iyi bir stoper. 9,5 milyon euro önemli bir fiyat. Bakalım Galatasaray ve Okan Hoca bu futbolcuyu nasıl değerlendirecek? Kerem Demirbay 3,7 milyon euro Leverkusen'den transfer ettik. Çok önemli bir oyuncu, değerli bir oyuncu. Sol ayaklı, orta saha oyuncusu. 8, 6, 10 her yerde oynayabilecek kalibrede ve kalitede bir futbolcu. Açık söyleyeyim, normalde 10 üzerinde 8 olarak değerlendirirdim. Ama yabancı kuralı varken 10 üzerinde 9 diyorum. Çünkü çok fazla ihtiyacımız olan bir oyuncu. Rotasyon oyuncusu olarak da değil, direkt olarak ilk 11'de ihtiyacımız olan bir futbolcuydu. Galatasaray yönetimini tebrik ediyorum. En doğru ve en kaliteli transferlerden bir tanesidir Kerem Demirbay. Dediğim gibi ihtiyaç meselesi. O yüzden 10 üzerinde 9 diyorum. Çok doğru bir transfer. Bakalım uzun vadede de nasıl bize yarayacak. Dediğim gibi yaşı da uygun. Prime dönemini hala yaşıyor. Kerem Demirbay önemli bir kalite. İnşallah Galatasaray'da çok başarılı olur. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan'a 2,8 milyon euro ödedik. Gelelim şimdi Emin Bayram olayına. Bana göre Galatasaray'ın en büyük hatası Sassuolo'dan geçen sezon 500 bin euroya kiraladığımız Kaan Ayhan ve zorunlu satın alma olayı da yaşadık. 2,8 milyon bir de üzerine para ödedik. Kaan Ayhan bizim futbolcumuz oldu. Ben Kaan Ayhan'ın kesinlikle yanlış bir transfer olduğunu düşünüyorum. 28 yaşındaki futbolcu zaman zaman milli takımda da oynadı. Sassuolo'da neredeyse hiç oynamadığı son zamanlarda. Ondan önce Düsseldorf ve Schalke geçmişi var. Dediğim gibi hiçbir şekilde kalite ve yetenek olarak Emin Bayram'ın üzerinde olmayan bir oyuncu ve buna Emin Bayram'ı küstürdük ve biz Kaan Ayhan'ı transfer ettik. Elimizdeki değeri elimizin tersiyle ittik ve Kaan Ayhan'la devam ediyoruz. Tamamen zorunluluk, yanlış transfer. Ben beğenmiyorum açıkçası. Sadece Galatasaraylı futbolcusu olduğu için ve 10 üzerinden 5 diyorum. Yani daha düşük bir değerlendirme yapmak istemiyorum kendisiyle ilgili. Ama açıkçası 10 üzerinde 5 bile değil benim gözümde. Çünkü Emin Bayram gibi önemli bir kalitenin önüne geçti. Yani Galatasaray tarihinin en yanlış transferlerinden birisi olarak değerlendiriyorum. Zaten transfer videomda da böyle demiştim ilk geldiğinde. Bana göre yanlış bir transfer. Faydası da olduğunu düşünmüyorum şu ana kadar. Olacağını da tahmin etmiyorum uzun vadede. İnşallah Emin Bayram seneye geri döner, Kaan da gider. Kaan'la ilgili yapabileceğim en pozitif yorum bu.
Ve geçiyoruz Angelino'ya. 26 yaşındaki İspanyol sol bek Leipzig'ten kiralık olarak 1,5 milyon euro kiralama bedeliyle bize geldi. Direkt olarak oyuncunun puanlamasına geçiyorum çünkü bir sonraki bölümdeki anlatacaklarımı sizlerin yanlış anlamanızı istemiyorum. Oyuncunun kalitesiyle herhangi bir sorunum yok.
10 üzerinde 8 diyorum hatta, çok kaliteli bir futbolcu. 26 yaşında, yani yaşı da uygun. Kariyerli bir futbolcu, önemli bir futbolcu, çok iyi bir ofansif bir sol bek. Ama bana göre yine de doğru bir transfer değil. Çünkü Kazımcan Karataş gibi kendisini geçen sezon şampiyonluk yolunda son 5-6 maçta kanıtlamış genç bir Türk futbolcuyu kesmek yani ne kadar doğru, bunu tartışabiliriz. Tartışalım hatta. Çünkü sürekli taraftarın gazına gelen bir yönetim de var şu an. Evet eyvallah, çok iyi transferler yapıyorlar. Ama bir şekilde bu takımda en çok Türk ve genç futbolcular tepki çekiyor Galatasaray taraftarından. İnanılmaz saçma bir durumun içerisindeyiz. Kerem Aktürkoğlu iki kötü maç oynasın zaten dünyanın en kötü oyuncusu oluyor. Barış Alper hata yapsın neden Galatasaray'da oluyor. Kazımcan Karataş bir pas yanlış yere gitsin hemen bir statta bir uğultu çıkıyor. Bunun korkusundan yapılan bir transfer olduğunu düşünüyorum. Kazımcan Karataş Türkiye'de değil de İtalya'da çıkmış olsaydı ortaya, İtalyan bir oyuncu olsaydı şu an 10-15 milyon bandında İtalya'nın en büyük takımlarına transfer olmuştu. O kalitede bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. %100 inanıyorum. İnşallah Angelino bu sezon iyi oynar ama seneye de gider ve artık Galatasaray ve Galatasaray taraftarı Kazımcan Karataş'ın potansiyelini anlar. Angelino'ya yine de dediğim gibi başarılar diliyorum ama keşke Kazımcan'a biraz daha fazla güvenebilseydik de Angelino transferi gerçekleşmek durumunda kalmasaydı. Cedric Bakambu Galatasaray yönetiminin yaptığı en mantıklı transferlerinden bir tanesi. Tecrübeli golcü, 32 yaşında, 700 bin euroya geldi. Galatasaray taraftarı pek tanımadığı için çok erken eleştirmeye başladı ama Icardi'nin olduğu yerde Icardi'nin yedeği Bakambu olması beni rahatlatıyor. Çünkü dediğim gibi kalitesi ve kariyeri ortada. Gayet de kaliteli bir golcü. Zaman içerisinde de Galatasaray taraftarı da bu oyuncunun kalitesinin farkına varacak. 10 üzerinde 7 diyorum ve Bakambu'dan iyi katkılar bekliyorum. Halil Dervişoğlu da aynı şekilde forvet rotasyonun içerisinde olacak. Yerli olarak mantıklı bir seçenek. 500 bin euroya Brentford'da geldi. Daha önce Galatasaray'da da oynadı. Galatasaray'da iyi bilen bir oyuncu. Umarım o da zaman zaman girdiğinde katkılarını sağlayacaktır. Şampiyonlar Ligi elemelerinde zaten iki maçta da bunu yaptı, 2 gol atarak. Tamamen bir rotasyon oyuncusu ama yine de zaman zaman dediğim gibi Okan Hoca'nın elini kolaylaştıracaktır. 10 üzerinde 6 diyorum. Sıraçhan Nas 10 numara pozisyonda oynayan genç bir futbolcu. 21 yaşında, 337 bin euro karşılığında Ankaraspor'dan transfer oldu ve direkt olarak 2. Lige Ümraniyespor'a kiralandı. Umut vadeden bir oyuncu. Gelecekte takip edeceğimiz bir oyuncu. Şu an için çok fazla değerlendirmek istemiyorum. Default olarak 10 üzerinde 6 diyorum. Günay Güvenç 250 bin euro karşılığında Gaziantep'e bize geldi. Yedek kaleci Okan Kocuk gittikten sonra bana göre doğru bir transfer. Tecrübeli bir kaleci. Umarım onun da katkıları sezon içerisinde olacaktır.
10 üzerinde 6 diyorum. Eyüp Aydın 19 yaşında Bayern'in ikinci takımından bize transfer oldu. 250 bin euroya. Ya tutarsa transferi gayet mantıklı. Bu tarz transferleri her zaman onaylıyorum. Her zaman pozitif karşılıyorum. Bence mantıklı bir transfer. Dediğimiz gibi ama böyle futbolcuları çok fazla tanıma şansımız yok. O yüzden ona da default olarak 10 üzerinde 6 diyorum. İnşallah çok büyük bir futbolcu olur. Ve geçiyoruz Tete'ye. Tete tabii çok olaylı bir şekilde Galatasaray'a transfer oldu. Gerek Fenerbahçe'nin onu istemesi, gerek kendi kulübünden enteresan bir şekilde ayrılması Shakhtar Donetsk'ten. Kulübü sözleşmeyi feshetmemesi, kendi başına feshetmesi, ardından bu işin CAS'a taşınması ve Galatasaray'ın bu oyuncuyu kapması. Uzun hikaye tabii ki. Ama oyuncuyu genel olarak değerlendirirsek 23 yaşına rağmen önemli bir kariyere sahip. Lyon gibi takımda, Leicester City gibi takımda Premier Lig'de oynamış bir futbolcu. 25 milyon euro Transfermarkt'taki değeri var. Bedelsiz olarak Galatasaray'a geliyor. O yüzden bu transferi normalinden çok daha yüksek puanlayacağım. 10 üzerinde 9 diyorum. Çünkü böyle bir yetenekli, gelecek vadeden bir futbolcuyu bu yaşta bedelsiz transfer edebiliyorsanız bu benim için bir başarıdır. Uzun vadede beklentilerim çok yüksek. Onu hemen söyleyeyim. Çünkü bu tarz bir futbolcu alıyorsanız o zaman hem takıma katkı sağlamak zorunda hem de yarın öbür gün büyük fiyatlara transfer olmak zorunda. İnşallah aynı Zaniolo gibi çok büyük paralar kazanacağız. Aynı zamanda da takıma da çok büyük faydalar sağlayacak. Tete'den ben umutluyum. 10 üzerinde 9. Sürpriz gibi sürpriz Wilfried Zaha. Hepimizin belki hiç beklemediği bir transferdi. Belki değil, baya baya beklemediği bir transfer. Ama yıllardır hepimizin de Premier Lig'de büyük beğeniyle izlediğimiz teknik, çok büyük kalite olan Wilfried Zaha'yı transfer ettik. Bana göre Wilfried Zaha 10 üzerinde 10 bir transfer. Tabii ki şu an hazır değil, yıpranmış, o şekilde gelmiş Crystal Palace'ten ama inanın çok büyük katkılar sağlayacaktır. Yeter ki fiziksel olarak olması gerektiği seviyeye gelsin. Sadece biraz hayal edin. O Premier Lig'deki Wilfried Zaha bir gün Galatasaray'da o sahaya çıkacak ve o performansları gösterecek. Çok çok büyük katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Galatasaray yönetimini tebrik ediyorum. Fenerbahçe'nin elinden aldıklarından değil, beni böyle şeyler hiçbir zaman ilgilendirmiyor. Ama Wilfried Zaha gibi kaliteyi gerçekten bedelsiz kadroya kattıkları için çok büyük tebrik ediyorum. Büyük bir iş. Zaha'dan beklentilerim çok ama çok fazla. Tanguy Ndombele Fransız futbolcu, 26 yaşında, bedelsiz olarak kiralık Tottenham'den geldi. 8 numara pozisyonunda oynayan bir futbolcu. Bakalım rotasyonda nasıl kullanacak Okan Hoca. Şimdi orada çok fazla seçenekleri olmaya başladı. Oliveira'yı da düşünürsek özellikle Kerem Demirbay. Tanguy Ndombele'nin de ciddi bir satın alma opsiyonu var. 14-15 milyon bandında. Tabii çok büyük bir performans sağlaması gerekiyor bu bonservisi alabilmemiz için. Şu an için öyle bir şey ihtimal olarak görmüyorum. Çünkü hem fiziksel olarak çok geride hem de dediğim gibi şu an rekabet çok üst seviyede. Bakalım Ndombele o ondan beklenen performansı sergileyebilecek mi?
Hatta ilk 11 oyuncusu olabilecek mi? Ama şu an için 10 üzerinde 8 diyorum. Tabii ki zaman içerisinde geriye baktığımızda nasıl 10 üzerinde 10 demedim bu adama da diyebiliriz. Belki de öyle diyeceğiz. Ama duruma göre bakmak lazım. O yüzden 10 üzerinde 8 diyorum. Ndombele büyük bir kalite. Beklentilerimiz yüksek. Bakalım karşılayabilecek mi? Ve son olarak Hakim Ziyech. Faslı futbolcu bedelsiz olarak Chelsea'den bize geldi. Muhteşem bir kalite. 10 üzerinde 10. Galatasaray'ın bu sezon hani Icardi vari yaptığı transferlerinden diyebiliriz. Zaha ile aynı değerde benim için. Çok büyük bir kalite, çok büyük katkılar sağlayacağını tahmin ediyorum. Zaten ilk oynadığı maçta da ne kadar büyük bir kalite olduğunu direkt olarak gösterdi. Şampiyonlar Ligi olsun, ligde olsun, derbilerde olsun, özellikle büyük maçlarda Icardi'de mesela olduğu gibi çok büyük katkı bekliyorum ondan. Galatasaray yönetimini tebrik ediyorum. Belki son ana kadar beklemek zorunda kaldı Ziyech'i. Ama doğru yaptı. Geriye dönük ya bu adamı biz nasıl bedelsiz aldık diyebileceğimiz oyunculardan bir tanesi olabilir Galatasaray tarihinde. Bunun için ekstra mutluyum diyebilirim. Hakim Ziyech'ten hepimizin beklentisi yüksek olmalı. Çünkü unutmayalım, dünyanın sayılı sol ayaklarından bir tanesi kendisi. Onu izlerken çok çok fazla keyif alacağız. Hakim Ziyech Galatasaray'a hayırlı olsun. Ve son olarak da videoyu kapatmadan genel olarak transfer dönemini Galatasaray adına bir puanlayalım. 10 üzerinde 9 diyorum. Çünkü çok fazla beğendiğim şeyler var. Ama bazı da beğenmediğim şeyler oldu. Transferler oldu. O yüzden 10 üzerinde 10 diyemeyeceğim ama 10 üzerinde 9 diyebiliyorum. Keşke, keşke bazı transferleri taraftarın baskısıyla yapmasaydık da şu an birkaç tane yerliyi de kadronun içerisine daha rahat sıkıştırabilseydik diyorum. Ama neyse ki çok iyi bir transfer dönemi oldu. Tartışılabilecek çok fazla şey olması normal. Çünkü şampiyon kadroyu bu kadar derinden değiştiren herhangi bir takım Türkiye'de hiçbir zaman oldu mu ben hatırlamıyorum açıkçası. Risk aldı yönetim. Bize de desteklemek düşer. İnşallah Galatasaray yine şampiyon olur ve Avrupa'da da önemli işler yapar. 10 üzerinde 9 bir transfer dönemi geçtiğini düşünüyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Son zamanlarda abonelerimiz de arttı. Hepinize teşekkür ediyorum. Like yapmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarımızda ve yayınlarımızda buluşmak üzere.